Gece yarısı saat tam 2:44. Evin her köşesi sanki dünyadan soyutlanmış gibi derin bir sessizliğe gömülmüş. Ben de bu sessizliğin ortasında oturma odasının loş ışığında tek başıma koltukta oturuyordum. Gecenin bu saatinde uyanık kalmak pek adetim değildi ama işte bazen uyku tutmuyor insanı. Elime telefonumu aldım, sosyal medyada anlamsızca gezinirken birden ekran aydınlandı. Gözlerimi kısıp baktığımda kalbimin hafifçe hızlandığını hissettim. Bilinmeyen numara arıyor. Bu saatte kim olabilirdi ki? Aklıma binbir türlü senaryo geldi ama merakıma yenik düştüm. Belki acil bir durumdu. Tereddütle yeşil simgeyi kaydırdım ve telefonu kulağıma götürdüm. "Efendim," dedim fısıltıyla. Karşı taraftan hiçbir ses gelmedi. Sadece derinden gelen ritmik ve ağır bir nefes sesi. Sanki hattın diğer ucundaki kişi nefesini benimle paylaşıyordu. Rahatsız edici bir histi. Tam telefonu kapatıp bu tuhaf aramayı sonlandıracakken kanımı donduran bir şey oldu. Ses telefonun hoparlöründen gelmiyordu. Ses hemen arkamdaki karanlık koridorun derinliklerinden geliyordu. Buz gibi bir fısıltı sanki ensemdeymiş gibi "Şimdi seni izliyorum," dedi. Olduğum yerde dona kaldım. Kalbim göğüs kafesimi delip çıkacak gibi atıyordu. Telefon hala kulağımdaydı ama ses dışarıdandı, evimin içinden. Gözlerim korkuyla sonuna kadar açıldı, nefesim kesildi. Bütün vücudum buz kesmişti. Hareket edemiyordum. Korkuyla yavaşça başımı arkama çevirmeye çalıştım. O karanlık koridor, mutfağa açılan o karanlık kapı. Gözlerim karanlığa alışmaya çalışırken koridorun sonunda insan formunda ama tamamen kapkara, normalden çok daha uzun bir gölge fark ettim. Orada öylece duruyordu. Ne bir yüz, ne göz, ne de herhangi bir ayrıntı. Sadece boşluktan daha karanlık, zifiri bir silüet. O an zaman durdu sandım. Sonra o gölge yavaşça öne doğru bir adım attı. Tam o anda hala elimde tuttuğum telefonun ekranı kıpkırmızı oldu. Üzerinde büyük harflerle tek bir cümle yanıp sönüyordu. Güle güle. Gözlerimi telefondan ayırıp tekrar o gölgeye baktığımda evdeki bütün ampuller büyük bir gürültüyle patladı ve her yer zifiri karanlığa gömüldü.